Merhaba arkadaşlar, video geçmeden önce abone olanların ve like atanların isimlerini okumaya devam ediyorum. FNAF teorileri abone oldum, like attım demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Oktay Gamer aboneyim, like attım demiş. Sana da çok teşekkür ederim. Muhammed Emin Bodage abone abi sana 10 hesaptan zaten aboneyim, 10 like da attım demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar bu arada siz de like atmayı unutmayın lütfen. Orçun Genç aboneyim zaten abi. Senin videolarını izlerken eğleniyorum, like attım demiş. Çok teşekkür ederim Orçun. Demek ki hedefime ulaşıyormuşum. Hasan aboneyim, like attım demiş. Çok teşekkürler Hasan. Almost Love aboneyim, like da attım. İnşallah 100.000 abone olursun demiş. Çok teşekkür ederim Almost Love'cım. Arkadaşlar bu videoda biliyorsunuz ki facecam var. Facecam'e özel de bir artı 150 like gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz de hala abone olursanız çok güzel olur. Buyurun videoya geçelim.
Ele habini mumici karma burdudun burdudun dun burdudun burdudun.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft 2 yani Hytale'ın tepki videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Bu videoya bir 100-150 like gelirse beni çok memnun edersiniz gerçekten. Bilmeyenler varsa Hytale, Hypixel'in çıkaracağı, Hypixel Studios'un çıkaracağı Minecraft 2 adı altında geçen bir oyun. Bunun official trailerını yayınladılar. Hala bu arada izlemeyenler varsa ben birlikte izleyeceğiz zaten. Orijinal videonun linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Abi girişi çok güzel olmuş. Çok beğendim girişini. Bu arada ara ara durduracağım yorum yapmak için, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi hani bu yorum yapmamdan rahatsız olanlar varsa, düz halde izlemek isteyenler varsa açıklamada zaten orijinal videonun linkini bırakacağım. Abi karakterler çok hoşuma gitti ya. Müzik de çok hoş. Tilki milki yeni mobların ekleneceğini buradan gösteriyor aslında bize bir yandan. Bu şey sistemi olabilir diye düşünüyorum. Köy sistemi olabilir diye düşünüyorum. Köylüler hani belki kendileri zeka eklemiş olabilirler köylere. Korkuluk falan çok hoş olmuş bu arada. Civcivler falan filan baksana. Abi köpek çok tatlı ya. Odun kırma efektleri falan filan değiştirilmiş olabilir. Bu tahminimce köylerde demirciler oluyor biliyorsunuz. Chest falan çıkıyor, hatta sandık falan çıkıyor. Onlardan olabilir. Kendileri yine geliştiriyor olabilirler. Yine zaten görüyorsunuz jungle olayları falan filan. Kutup olsun, savan olsun. Ben buradan şunu çıkartıyorum arkadaşlar. Birçok biyom Hytale'da da olacak diyorlar. Benim fikrimce. Zaten görüyorsunuz yeni moblar, arı var falan filan. Şu yerdekilerin tam ne olduğunu anlayamadım ama yorumlarda belirtebilirsiniz siz anladıysanız. Arı, kraliçe arı falan olabilir belki. Gayet güzel gözüküyor gerçekten.
Goblin falan filan baksanıza. FPS modu olsun. Bu arada şunu fark ettim. Az önce de gördüğünüz, şöyle bir geri geleyim bir kere daha. Burada third person modu, yani üçüncü kişi bakış açısından, hani F5'e basıyorsunuz ya Minecraft'ta, o bakış açısı. Daha sonra FPS moduna da geçiyor zaten. Yine aynı şekilde farklı moblar gözüküyor burada. Bu sanırım koca ayak olabilir belki veyahut da yeti tarzı bir şey yapmış olabilirler. Burada da karakter koça binmiş. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Bu zaten biliyorsunuz minecraft 1.13 ile mi 1.14 ile mi gelen su altı modu. Gerçekten su altında burada da önem verdiklerini göstermişler. Hytale'da da bulunacak gibi gözüküyor. <coughs> Ben buradan şunu çıkardım. Farklı temple'lar olabileceğini buradan bize duyurmuş olabilirler. Hani çünkü Minecraft'ta böyle bir şey yok biliyorsunuz. Baksanıza Nether'da bir yaratık olabilir bu. Veyahut da farklı bir temple olabilir tekrardan. Zaten yeni gelen mob çok fazla ya, görüyorsunuz abi. Ha, şunu değineyim. Community Servers derken neyden bahsediyor? Mesela arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de büyük köklü sunucular var. Son oyuncu olsun, CraftRise olsun. Bu tarz serverlar Hytale'da da bulunabilecek diyorlar yani. Tabi sunuculara kalmış bir şey bu. Ama arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz serverlar Hytale'da da olacak. Görüyorsunuz zaten burada. Mini games'ler aynı şekilde Skywars olsun, Bed Wars olsun. Gördüğünüz gibi onlar da bulunuyor. Hunger Games, The Pit, yeni modlar. Ve bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Kendi karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey ya. Minecraft'ta da oluşturabiliyorsunuz kendi karakterinizi tabii ki de ama burada daha gelişmiş bir şekilde gördüğünüz gibi. <coughs> Orada bakın şu an durdurduğum yerde şansa kadın mı artık karakterin elinde bir tane asa var. Büyü tarzı şeyler de galiba olacakmış gibi gözüküyor. Gerçekten bence bu çok hoş olur. Ejderha falan filan. Abi gerçekten çok güzel olmuş. Kapanışı da çok güzel yapmışlar. Sitenin hem zaten şeyini, IP'sini açıklamada vereceğim. Hytale'ın orijinal videosunu da açıklamada vereceğim. Bana göre gerçekten çok kaliteli olmuş. Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sizlerle birlikte böyle hoş bir tepki videosu çekmek istedim. Daha fazla tepki videosu istiyorsanız bu arada şu üst kısımdan, şurada mı olur? Aynen şu kısımdan oylamaya katılabilirsiniz siz de. Artı olarak da kanalıma hala abone değilseniz abone olsanız çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tür videolar için de like atmayı unutmayın. Bir 100-150 like gelirse bu video gerçekten çok güzel olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.